Hasreti bulurken gözyaşım sen söyle. Bilmem ki gözyaşım ne zaman dinecek. Bilmem ki sevdiğim ne zaman gelecek. Bu gözyaşlarımı hep mi böyle görecek? Anılar yazmazsa kaderler yazar. Bilmem ki gözyaşım ne zaman dinecek. Bilmem ki hayatım ne zaman son bulacak. Anılar yazmazsa hayatın anıları, hayatın anıları ne zaman okunur? Sevgilimin gülüşleri ne zaman güldürür? Bu hasreti çileyi bir gün bitirir. Bilmem ki gözyaşım ne zaman duracak. Bilmem ki gözyaşım ne zaman duracak. Hasret ateşiyle yanıp dururken, hele bir gün hatırıma sen geldiğinde, aklım buz gibi sana esti sevgilim. Bilmem ki gözyaşım ne zaman dinecek. Bilmem ki sevdiğim ne zaman arayacak. Bilmem ki gözyaşım ne zaman sönecek. Anılarla sana yazdım bu şarkımı. Sevgilim ben ne hallere düşürdün. Acımadım vicdansız o kalbine sor. Sevgilim beni ne hallere düşürdün.
Acımadan o vicdansız o kalbine bir sor. Bilmem ki gözyaşım ne zaman dinecek. Bilmem ki hayatım ne zaman son bulacak. Acımadan beni bitirdin sevgilim. Bilmem ki bu hayat ne zaman son bulacak.